YENİDOĞAN METROSU MUAMMASI! Çekmeköy, Sancaktepe Sultanbeyli metro hattına entegre olan Yenidoğan, Taşdelen, Güngören, Aydınlar Sarıgazi ve Hastane metro hattı tartışmaları devam ediyor. 15 Ocak tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılımı ile yapılan Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının ikinci TBM çalışmaya başlama töreni yapıldı. Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü sosyal medya hesabından soruyoruz. Başlıklı paylaşımında Döğücü, tamamlandığında tek yönde saatte 35.000 insanımıza ulaşım imkanı sağlayacak ve bölge insanımızın sabırsızlıkla beklediği hastane, Sarıgazi, Taşdelen ve Yenidoğan metrosu aksı plan dışı bırakıldı mı? Bırakıldıysa neden? Yoksa cevap almak için bir 14 ay daha mı bekleyeceğiz? Sorusuna İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan pazartesi günü yapılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde cevap verdi. İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan, Yenidoğan Metrosu hakkında Sancaktepe Belediye Başkanı Avukat Şeyma Döğücü'nün yapmış olduğu paylaşımına cevap veren Özkan, Ekrem İmamoğlu başlanmış hiçbir projeyi yarıda bırakmaz. Sayın Belediye Başkanı AK Partili Sayın Cumhurbaşkanımızdan onay alsın, biz yapımını gerçekleştirelim diyerek şöyle devam etti.
Halk sürekli soruyor. Sahada da şöyle bir kara propaganda yapılıyor. Sayın İmamoğlu bu Yenidoğan metro hattını yapmak istemiyor. Hiç alakası yok. 2015 yılında Altyapı Yatırımlar Genel Müdürlüğü'ne sizin döneminizde yazılıyor, izin verilmiyor. 2019 yılının 12. ayın 17'sinde Sayın İmamoğlu'nun başkanlığında yine yazılıyor. Buradan özellikle Sancaktepe'de yaşayan halkımız duysun. Çünkü Sancaktepe Belediyesi'nde bu konu çok dillendiriliyor, sahada konuşuluyor. Sayın İmamoğlu'nun böyle engellemek gibi bir durumu yok. Devam eden inşaatlar daha önce durdurulmuş olan metro inşaatları. Dolayısıyla Yenidoğan hattı ile ilgili Altyapı Genel Müdürlüğü'nden Cumhurbaşkanlığı'nın Plan Bütçe Başkanlığı'nda yatırım planına 2021 yılında alınmadı. Sancaktepe halkına özellikle belirtmek isterim. Bu tamamen Cumhurbaşkanlığı ile alakalı. Sancaktepe Belediye Başkanı AK Partili bu konuyu çözebileceğine kanaat getiriyorum ben. Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşsun. Yenidoğan hattı için hazineden izin alsınlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi o hattı yapar.
YENİDOĞAN Metrosu ile ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde soru önergesi veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Komisyon Başkanı Abdullah Özdemir, pazartesi günü İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan'ın konuşmasını eleştirirken Yenidoğan Metrosu hakkında soru önergesi vererek şöyle devam etti.
Pazartesi günü İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Bey'in ifade ettiği bir konu vardı. Yenidoğan metrosu ile alakalı.
Bu metronun İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmak istendiğini, fakat Altyapı Yatırımlar Genel Müdürlüğü'nün onaylamadığını, Cumhurbaşkanlığı'nın da bununla ilgili engelleme teşkil ettiğini ifade etmişlerdi. Tabii birincisi, bu hat kredisiz, yani öz kaynaklı yapılacak şekilde ihale edilmiştir. Bu hattın yapılması için Altyapı Genel Müdürlüğü'nün ve Cumhurbaşkanlığı'nın herhangi bir onayına ihtiyaç yoktur. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu hatla ilgili bir çalışma yapacaksa yarın kazmaya vurabilir. Gerçekten biz AK Partili meclis üyeleri olarak hem grup başkan vekilimiz hem bizler Ekrem Bey'in çarpıtmalarını, dezenformasyonunu düzeltmekten her ay yorulduk. Fakat Ekrem Bey maalesef bu performansını sürdürmekte ısrar ediyor. Ben bu enerjisini, bu performansını İstanbul halkımızın yararına harcamasını kendisine tavsiye ediyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Komisyon Başkanı Abdullah Özdemir'in kendisine yönelik eleştirilerine cevap veren İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan, Yenidoğan metrosu hakkında yaşananlarla ilgili şunları dile getirdi.
Yani soru önergelerinden de bana sataşmaya başlanıldı ama ben dediğim gibi derslerimi iyi çalışırım. Abdullah Bey beni iyi dinle ve notunu al. Sancaktepe'deki metro hattı ile ilgili 2015 senesinde 24.08 tarih ve 57.03 013 sayılı, bakın not alın. Yolculuk değerleri açısından Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının yapılabilirliğinin uygun görüldüğü, ancak Sarıgazi Taşdelen Yenidoğan metro hattının yapılabilirliğinin ise özetle yolculuk talebinin 2040 için 6468 yolcu saat yön metro için düşük olması sebebiyle uygun görülmediği sizin döneminizde Büyükşehir Belediyesi'ne bildirilmiş. Bakın 2015. Akabinde her iki hat için aynı sözleşme altında yapım işlerine başlanmış. 29.12.2017 tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazısı ile yapım işlerini durdurmuşsunuz. Her ne kadar 2018 başında yeniden başlanması planlanmışsa da o dönemde kredi temin edememişsiniz ve öz kaynak bütçe olmadığından dolayı fiziki saha ilerlemesini %4 mertebesinde bırakmışsınız. İki hat içinde üretim, inşaat, imalat durdurulmuş. Bakın Anadolu Yakası Raylı Sistem Müdürlüğü 17.12.2019 tarihinde 2531 sayılı yazıyla Yenidoğan Cumhuriyet Emek Metro Hattı'nın eski adıyla Sarıgazi Taşdelen Yenidoğan Metro Hattı'nın, bakın ben oraları karış karış bilirim. 2020 yılı için kamu yatırım programına eklenmesi talebiyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda başvuruda bulunulmuş.
Akabinde bakın ne olmuş? Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı yetkililerince yapılan görüşmede Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü onayı olmadığı için yatırım programına eklenemeyeceği bildirilmiştir. Bakın numaraları var hepsinin, tarihi var. Akabinde bakın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Ekim 2020 ayı içinde yapılan görüşmelerden sonra Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'ndan gelen 28.12.2020 tarih ve 4919 sayılı yazıda Yenidoğan İMES Soyak Yenişehir hattının Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü onayı bulunmadığından dolayı yine bu yıl için 2021 yatırım programı için değerlendirme dışı bırakıldığı bildirilmiştir kardeşim. Bunlar Cumhurbaşkanlığından gelen yazılar, tarih ve numaralarını yazdım. Orada popülizm yaparak yine beni polemiklerin içerisine çekmemenizi rica ediyorum. Bakın o tetikçi lafı gerçekten çok yakışıksız bir laf. Yani ben burada iktidar olan bir idarenin, İyi Parti'nin grup başkan vekiliyim. Tabii ki Sayın Başkan'ın yaptıklarını burada savunacağım. Ama savunurken de bu bilgi notlarımı ben iyi alırım. Boştan sallamayın. Sancaktepe'deki Yenidoğan metro hattı için 2040 yılı itibariyle 6400 yolcu olacak denmiş ve bu maalesef yatırım planına alınmamıştır. Önce yatırım planını aldırın, ondan sonrası İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakar. Diyeceklerim bu kadar.
Evet.